Sevgili arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Yeni bir video serisinde karşınızdayım. Sizlere MySQL anlatacağım. İlk videomuz MySQL kurulumu, download ve kurulumu. Hemen hızlıca giriş yapıyorum. MySQL download yazdım. Karşıma bu sayfa geldi. Şurayı tıkladım. Böyle bir ekranla karşılaştım. Bir Windows için kuruyorum şu anda. Farklı bir şey için kuruyorsanız buradan seçersiniz. Operating sistemi ben iki Windows olduğu için buradayım. İki tane burada kurulum maddesi var. Her ikisiyle de kurabilirsiniz. Ama biz şunu takip ediyoruz. Birinci maddeyi. Burada no thanks, just start my download diyoruz. Ve download gerçekleşiyor. Download'a girdim. Az önce de download etmiştim ben. Tekrar geldi karşıma. Tıkladım burayı ve şu anda işlemleri başlattı. Bu esnada size bazı sorular soracak. Bilgisayarınıza değişiklik yapmak istiyor, onaylıyor musunuz diye. Bunlara evet diyeceksiniz. Daha sonra karşınıza böyle bir ekran gelecek. Burada Custom'ı seçiyoruz. Şurada Custom. Next diyorum. Buraya girmeden önce, burayı yapmadan önce bir şey söyleyeceğim. Ben de gelmeyebilir. Şimdi göreceğiz. Visual Studio ile ilgili bazı sorular sorabilir. Onlara yes deyin. Onları onaylayın. Bazı çünkü ekstra bir şeyler gerekli. Benim makinemde yüklü olduğu için gelmeyebilir. Siz de onlar gelirse onları onaylayın. Buraya geldim. MySQL Server'ı kuracağım. Geliyorum şuraya. Bakın tıkladım. Hepsini açtım. 3.8.033'ü seçtim. Nedeni bazı arkadaşlar sorun yaşadıklarını söylediler. 36'da. O yüzden 33'ü kuruyorum. Herhangi bir sıkıntı olmasın diye. Muhtemelen 36'da sorun olmayacaktır ama çünkü daha önce kurmuştum ben. 8.033'ü buradan da seçtim. Bakın ikinci olarak bunu da buraya attım. Yani birini MySQL Servers'tan seçtim. Bir tane Application'dan seçtim. Seçtiğim şeyler burada. Seçtikten sonra buraya tıkladım ve buraya geldi. Şimdi next diyorum. Bunlar ready to download. Execute diyorum. Ve artık onları download etmeye başlıyorum. İnternet hızınıza göre yaklaşık 1 ile 5 dakika arası sürebilir. Belki daha kısa da sürer internetiniz hızlıysa. Ben de şu anda bakalım ne kadar sürede download edecek göreceğiz. Muhtemelen bu aşamadan sonra soracaktır bu Visual Basic, Visual Studio olayını. Ona yes dersiniz. Evet, ben de yaklaşık 1 dakika gibi sürecek galiba. Bitirdi. Next diyorum. Ready to install. Execute diyorum. Şimdi de install ediyor. Downloadları yaptı. Şimdi install ediyor. Hem server'ımı hem workbench'ımı. Her ikisine de ihtiyacımız var. Evet, install da yaklaşık 1 dakika sürdü. Next diyorum. Ready to configure. Next diyorum. Evet. Şimdi bakın Development Computer buralara geldi. Hiç bunlara dokunmuyorum. Şuralara bakın. Hiçbir şeye dokunmuyorum. 3306 bu JDBC'de işimize yarayacak. Buraya erişmek için portlara dokunmuyorum. Protokola hiçbir şeye dokunmuyorum. Burada next diyorum.
Next diyorum. Evet, şimdi bana password soruyor arkadaşlar. İlk girişte bu passwordler bizim için son derece önemli. Dolayısıyla buraya yazacağınız password'u unutmayın. Tabii ki ben şimdi çok basit bir password yazacağım. Sizler buraya daha düzgün passwordler yazın. Ancak bunu unutmayın. Bunu unutursanız çok sorun olur. Yeniden kaldırmak zorunda kalırsınız. Ve yeniden kaldırması da biraz kuruluma göre daha zor bir işlem. Mecbur kalırsanız, kaldırmak zorunda kalırsanız C'nin altında program data ve program files'ın içerisindeki MySQL'leri silmeniz lazım. Her ikisini de. Hatta orada hidden bazı dosyalar olabilir, gizli klasörler olabilir. O gizli MySQL klasörleri dahil tümünü yok etmeniz lazım. Zayıf dedi. Önemli değil. Zayıf olsun. Burada yeni bir şey ekleyebilirsiniz. Eklemeyeceğim. Buraya yine dokunmuyorum. Yine yes diyorum. Hiç dokunmuyorum. Execute diyorum. Yani bir orada custom seçmiştik başlangıçta, hatırlayın. Bir de burada root şifresi girdik. Evet, finish diyelim. Configuration complete. Next. Finish. Evet, kurulumumuz tamamlandı arkadaşlar. Workbench'imizi açabiliriz. Workbench'imiz otomatik açıldı. Root password'una geldim. Şu anda Workbench'imiz hazır. Artık MySQL'imizi kullanabiliriz. Hepinize hayırlı olsun. Bir sonraki derste görüşmek üzere.